Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün harika bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Tabii ki İngiltere'de torunlarımın yanındayım şu anda. Elime yoğurma kabımı aldım. iki yüz milimlik olan bardağımdan bir bardak dolusu ılık suyumu kabımın içerisine boşalttım. Bir buçuk bardak da süt boşaltıyorum. Ölçerek koymak istemiştim. Tam ölçüsünü yapayım diye bir buçuk bardak da sütümü ilave ettim. Kat kat çıtır çıtır olan bu poğaçamı hep birlikte izleyelim. Bir paket on bir gram olan mayamızı içerisine boşalttık. iki adet yumurtanın sarısını kenara aldım. Üzerine sürebilmek için akını da içerisine boşalttım. Bu karışımı güzelce çırpıcıyla gördüğünüz gibi karıştırıyorum. altı bardak unumu yan tarafa aldım. Kontrollü bir şekilde içerisine unumu koyacağım. Her ölçüde farklılık gösterebilir. Ele yapışmayan, yumuşak olan bir hamuru elde etmek için birazını boşaltıp spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra da elimizle güzelce hamurumuzu yoğurmalıyız. Ve şimdi de içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu koyuyorum. Tuz. Tuzumuzu salt. Hemen artık spatulayı içerisinden alıp elimden güzelce yoğurayım. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kat kat çıtır çıtır çok beğenilen bir poğaça tarifim benim. Ve şimdi bir beş on dakika kadar çok mayalanmadan, hatta kabarmadan alıp işlemime devam edeceğim. Bir taraftan da iç harcını istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Peynirli, patatesli, ıspanaklı ne arzu ediyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben de peynirli yapıyorum. Orta yağlı peynir kullandım. İçerisine bir tutam da maydanozumu doğrayacağım. Bunu da kenara alacağım.
Torunum Bade e, üniversitede okuyor. Ona yolluk hazırlayacağım. O yatıyor daha. O uyandığında sürpriz olacak kendisine. Hemen işe başlayayım, uyanmadan hazırlayayım dedim. Başka bir şehire gidecek. Ve şimdi tezgahımın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamurumu toparlayıp üç eşit parçaya bölüyorum. Üçünün ölçüsü aynı olmasına özen gösterelim. Ve kenara alıp hemen açmaya başlıyoruz. yüz elli gram kadar tereyağımızı ya da margarini hafif yumuşattıktan sonra her açtığım bezenin arasına süreceğim. İlk iki tanesini açıp kenara serdim. Sonuncuyu da tezgahımın üzerinde bırakarak hemen yağlıyorum. Yağladığım bezenin, yani açtığım hamurun üzerine ikinci katını da yağlıyorum bu şekilde. Elimizle kenarlardan tutuşturarak, tutarak böyle çekip daha da büyütüp inceltmeye çalışalım. Bir taraftan katlıyoruz. Katladığımız yerin üzerini tekrar yağlayarak öbür tarafı da onun yanına kadar getiriyoruz. Katlama işlemini böyle devam ediyoruz. Nereden beni izliyorsanız, hangi şehirden, hangi ülkeden? Eğer yazarsanız beni mutlu edersiniz. Birer emoji de bırakırsanız çok çok mutlu olurum. İlk defa kanalımı izliyorsanız abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Sayenizde ben de emeğimin karşılığını almış olayım. Ve katlayarak üzerinde kapattım. Dolapta en az yarım saat kadar dolapta dinlendirdim. Dinlenen hamurumu çıkartıp şimdi kalın bir merdane ya da oklavayla böyle bastırarak hamurumuzu ne yapıyoruz? Büyütüyoruz. Dikdörtgen şeklinde uzun bir hamur elde edeceğim.
İncelttiğim hamuru kareler halinde bu şekilde kesiyorum. Ve ortalarına bu şekilde peynirlerimizi koyup böyle uçlarını birleştirerek kenarlarına basarak elimizden de hafif ters çevirip böyle elimizden bastırarak tepsimin içerisine diziyorum. yüz seksen derece olan fırınıma açtım. Isındıktan sonra poğaçalarımızı içerisine koyacağız. Şimdi yumurta sarısını sürüp bir keskin jilet ya da bıçak yardımıyla böyle üzerine ince çizikler atalım. Biraz tepsi mayasını aldıktan sonra fırına koyduk. yüz seksen derece olan fırında nar gibi kızardı. Buraya kadar. Beni izlediğiniz için sizlere kocaman teşekkürler ediyorum. Benimle olduğunuz için, beni izlediğiniz için çok sağ olun. Böyle de bir keselim. İçinin kat kat yumuşacık fosur fosur ve pul pul dökülen bir poğaça tarifi bırakmış oldum. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum.